Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam etmekte ve şimdi sizlere Gümüşhane'den seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine Arısan Mobilya Dekorasyon'un konu olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Mesut Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Hizmet ve sektörünüzden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize sizi tanıtmak istiyorum. Mesut Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörün içerisinde hizmet vermektedir?
bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz seksen üç yılında Ankara'da başladık.
Hı hı. Hı hı.
iki bin yılında Gümüşhane'ye geldik. iki bin yılından kurmuş olduğumuz firmada iki bin yılından beri Arısan Mobilya olarak, dekorasyon olarak iki bin yılından bu tarafa da hizmet vermek ver, veriyoruz.
Hı hı. Efendim, burada verdiğiniz hizmetler tam olarak nedir?
İşte nedir? Mutfak dolabı genellikle kooperatiflerde, yani toplu işlerde mutfak dolabı, parakende mutfak dolabı olarak dekorasyon, iş yeri dekorasyonları, onun gibi hizmetler veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kaç metrekarelik alanda bu hizmeti sunmaktasınız?
üç yüz metrekarelik kapalı alan, işte yüz metrekarede bir açık alanımız var yani.
Toplamında. Hı hı. dört yüz metrekarelik alanda hizmet vermektesiniz. Aynı kalitede hizmet sunabilmek için bir de uzman kadro gerekli.
Evet.
Kaç kişilik uzman kadro ile çalışmaktasınız?
yedi kişi. yedi kişilik uzman kadroyla çalışıyoruz.
yedi kişilik. Hı hı. Ee, gördüğümüz kadarıyla oldukça geniş bir ürün yelpazesine sahipsiniz. Ürünlerinizi nerelerden temin eder ve alırken nelere dikkat edersiniz?
E, tabii ki kendimiz Ankaralı olduğumuz için bu sektörün, bizim sektörümüzün olmuş olduğu, yani mobilya sektörü genellikle Ankara sitelerdir. Yani bu Türkiye çapında Ankara sitelerdir.
Hı hı.
Sitelerde olduğu için de Ankara'dan genellikle temin ediyoruz. Geri kalanı da İstanbul'dan.
İstanbul'dan temin etmektesiniz.
İstanbul. Tabii ki ana malzemeler, büyük kaba malzemelerimiz de Trabzon, Erzurum, İstikra, çevre il ve ilçelerden temin ediyoruz.
Hı hı. Çevre il ve ilçelerden. Hı hı. Müşteriler size hangi noktalardan talep çıkartmaktadır?
Hangi talep derken <clears throat>
Yani bu hizmeti hangi noktalara kadar ulaştırabilmektesiniz?
buradan diyelim ki yani Gümüşhane içerisinde, yani ilçeler ve ilçe, he, il ve ilçelere anca hizmet verebiliyoruz zaten yani.
Hı hı. Yine çevre il ve ilçelere kadar bu hizmeti ulaştırabilmektesiniz.
Başka türlü hizmet veremiyoruz.
Size ulaşabilecekleri iletişim adreslerini buradan verebilir miyiz değerli izleyicilerimize?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Adresimiz Daldaban Sanayi Sitesi, Gümüşhane Merkez.
Hı hı. Web siteniz bulunmakta mı?
He, evet var. Arısan Mobilya nokta com nokta tr diye geçiyor.
Size ulaşabilmektedirler.
Telefon numaralarımız, alan kodumuz dört yüz elli altı iki yüz on üç altmış altı kırk altı.
Hı hı.
Cep telefonumuz beş yüz otuz iki altı yüz yirmi iki sıfır beş sıfır üç.
Size her zaman ulaşabilmektedirler.
Her zaman ulaşabilirler bu numaralardan.
Yapmış olduğunuz çalışmalarla sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız. Herkes tarafından bilinen işletme ve işletmecisiniz.
Başarabiliyorsak ne mutlu bize yani. Ne mutlu.
Fakat bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi birçok firma bulunmakta.
Tabii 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 tabii.
Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir Mesut Bey?
Ya biz daha fazla fuarları takip edebiliyoruz.
Hı hı.
İşte nedir ki Ankara'ya gidip geliyoruz, devamlı yeniliği, devamlı yeniliği takip etmemiz bizim diğerlerinden özelliğimiz bu.
Hı hı.
Yeniliği. Bir de güler yüzlü müşteriye hizmet vermek.
Güler yüzlü hizmet, kaliteli hizmet. Hı hı.
Demiş olduğun, yani ver, söz vermiş olduğunuz günde işinizi teslim etmek.
Hı hı.
Onun haricinde başka bir şey yok zaten.
Dediğimiz gibi sektörünüzün en iyilerinden birisiniz. Biraz da geleceğe yönelik plan ve projelerinizden bahsedelim.
İnşallah. Geleceğe yönelik tabii ki daha işimizi büyütmek isteriz. Daha fazla yapmak. Eleman sıkıntısı had safhada bizim burada.
Hı hı.
Eleman gerçekten sıkıntılı yani.
Hı hı.
Kalifiye eleman bulmanız, eleman çalıştırmanız çok zor.
Hı hı.
O zor olduğu için de yani bir yere açılamıyorsunuz. Yani normalde ben istemez miyim ki bin metrekarelik bir kapalı alanım olsun.
Daha fazla kişiye hizmet sunabilmek tabii ki.
Daha fazla kişiye hizmet vereyim, daha fazla kişiye çalıştırayım. Onlar benden faydalansın, ben onlardan faydalanayım. Ama bir türlü olmuyor yani. Gümüşhane'de kısıtlı bu iş.
Hı hı.
Gerçekten ondan yana bir rahatsızlığımız var.
Umarım ileriki zamanlarda bunu da başarırsınız Mesut Bey.
İnşallah, inşallah aşacağız. İnşallah.
Buradan değerli müşterilerinize iletmek istediğiniz son bir mesaj var mı efendim?
Ne bileyim, sağlık, mutluluk, başarılar diliyorum herkese.
Değerli izleyiciler, Gümüşhane'den Arısan Mobilya Dekorasyon'dan seslendiğimizi belirtmiştik. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesi bekliyoruz efendim. Geniş ürün yelpazeleri, kaliteli hizmet ve sunumlarıyla burayı görmeniz bizlerin de mutlak tavsiyesidir. Zaten gelinip görüldüğünde fazla da söze gerek kalmadığını anlayacaksınız. Efendim bizleri ağırladınız, çok teşekkür ediyor.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Sağ olun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Gümüşhane Arısan Mobilya'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında efendim.